Herkese merhabalar. Bugün hep beraber patlıcan kebabı yapalım. Umarım beğenirsiniz. Yarım kilo dana kıyma, bir kilo patlıcan, domates, soğan ve çarliston biber kullanıyorum. İsteyen sivri biber de ekleyebilir. Pul biber, tuzumuz, zeytinyağımız, karabiberimiz hepsi yanımızda. Önce kıymamızı yoğuruyoruz. Tuzumuzu, pul biberimizi ekliyoruz. Pul biberi bir çay kaşığı, tuzu bir tatlı kaşığı ekledim ve bir miktar da karabiber ekliyorum. Sonrasında güzelce yoğuruyoruz. Patlıcan kebabını biz aslında mangalda yaparız ki yapanlar da öyle yapıyordur. Ama evde böyle bir şansımız olmadığı için tepsimize dizeceğiz ve fırında pişireceğiz. Böyle de çok lezzetli oluyor. Şimdi patlıcanlarımızı gösterdiğim gibi iki parmak genişliğinde iri iri dilimliyoruz. Sonrasında da böyle ceviz büyüklüğünde neredeyse köfteleri oluşturup aralara koyup tepsimize tek tek diziyoruz. Ben sıkılmamanız için videoyu biraz hızlandırdım. Önce kenardan başlayarak sırayla içe doğru ilerleyeceğiz. Bu yemekten yaklaşık beş altı kişilik rahat rahat porsiyon çıkıyor. Siz bunu arzuya göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. dört beş kişilik bir aile için gayet yeterli. Tepsimiz dolduktan sonra üstünün süslemesini yapacağız. Gördüğünüz gibi benim gördüğünüz patlıcanlardan yaklaşık bir buçuk patlıcanım kaldı. Onu e, tepsiye sığdıramadım. Domateslerimizi de kalın kalın dilimleyip soğanımızı da aynı şekilde patlıcanımızın üzerine dizeceğiz.
Üzerine ekstra salçalı sos falan hiçbir şey koymayacağız. Çünkü susuz pişireceğimiz için sos kesinlikle olmayacak. Tencere yemeği değil çünkü bu. Kebap dediğimiz için. Üstünün süslemesi bitince üzerine çok az ince ince zeytinyağı gezdireceğiz. Arzu eden dediğim gibi Charleston yerine acı sivri biber de kullanabilir. Zeytinyağımızı üzerine gezdiriyoruz ve elimizle ılık suyla böyle serpiştirmeler yapıyoruz. Başka hiçbir şekilde su eklemiyoruz. Fırınımızın ayarı iki yüz elli derecede tam bir saatte pişiyor. Yalnız biberleri ilk yarım saatten sonra ekleyin ki yanmasın. Benim pilavım da vardı evde hazır. Pilavımın yanına servis yapacağım. Yanına bir de cacık olursa süper olur diyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Servisi gördüğünüz gibi hazırladık. Beğenilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.